Günaydın arkadaşlar. Çiğdoşun Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün lavabo temizleyeceğim, banyo temizleyeceğim. Şimdi ilk öncelikle banyonun lavabosundan başlıyorum. İyi seyirler size. Şimdi çamaşır suyu ilave edelim. Bezimize. Bezime biraz çamaşır suyu, biraz matik, omomatik koydum. Lavaboları bir köpürtelim. Bana YouTube kanalımı açtıktan sonra bir iki eleştiri geldi. İşte hiç gülmüyorsun, çok ciddisin, çok sinirli duruyorsun. Arkadaşlarım tabii bunu söyledi. Tabii ki de dikkate alıyorum onların söylediklerini. Arkadaşlar banyo temizlerken nasıl gülümseyeyim arkadaşlar yani. O, bana onu söyleyen arkadaşımı öpüyorum, çok seviyorum. Bugün önce bir iş görüşmem var. Oraya gideceğim. Bakalım. Evde kimsenin haberi yok. Ailemden hiç kimse bilmiyor. Bakalım hayırlısı her şeyin. Bana öyle bir teklif geldi. Ben de değerlendirmek istedim açıkçası. Akşama da siparişlerim var evde. Banyoyu temizleyip 1.30'da iş görüşmesine gideceğim. Gülüyorum arkadaşım, bak senin adına gülüyorum. Gülümse. Çamaşır suyu kokusu beni gülümsetti. Ay, çok koktu. Bazıları da işte kameraya bakmıyorsun hiç. Pardon, kameraya bakıyorsun, bakmaman gerekiyor. Bakmayınca da olmuyor. Bakıyorum, kameraya da bakıyorum. Önüme de bakıyorum. Yani ben arkadaşlar kimin ne söylediği tabii de dikkate alıyorum, iyi eleştirileri de. Yani olduğum gibi videolar istiyorum. Nasılsam öyle. Çünkü ben ciddi işimi yaparken ciddiyim yani. Şimdi açalım. Bu İlbayt bezleri var ya, hayatı kolaylaştırıyor vallahi. Ben iyice köpürttüm tabii. Siz ona köpürtmeyin. Ben deterjansız yıkayın diyor da hiç öyle deterjansız da yıkamadım açıkçası. Ama işte ömrü kısa olurmuş da bilmem neymiş de bezi eskimiş de falan da filan. Bez eskisin arkadaşlar ya. Ben insanlara bir şey olmasın. Öyle diyenler var da işte bezi sabunla yıka. Deterjan kullanma. Deterjan kullanıyorum ben. Deterjansız temiz olmaz. Böyle. Şimdi bunu YouTube'a atacağım. Kısa video olarak izleyebilirsiniz. Banyonuzu temizleme isteği gelir size de inşallah. Çünkü ben seviyorum öyle temizlik videoları izlemeyi. Siz de izleyin beni. Takipte kalın. YouTube kanalıma abone olun. Bir tane arkadaşım da işte şey demiş. Güzel giyin demiş. Yani bana kendi YouTube'dan değil de direkt söyledi. Ya banyo temizlerken nasıl güzel giyinebilirim arkadaşlar ya? Çamaşır suyu olacak şimdi. Yani güzel giyinmek, ev işi yaparken güzel giyinmek anlamıyorum. Görüşürüz. Ben banyomu bitirdikten sonra. Hoşçakalın.